Merhabalar efendim. Hak Teala'nın rızasına kavuşturan yol. Tokat evliyalarından Behzat-ı Veli Hazretleri sevdiklerine şöyle anlatır. Allahu Teala rızasını Müslümanların rızasına bağlamıştır. Onlar razı olursa Allahu Teala da razı olur. Mesela ana babasından, evladından, kocası hanımından, amiri memurundan, hocası talebesinden razı olursa Allahu Teala da büyük zatlar da o kimselerden razı olur. Razı olmak demek memnun olmak demektir. Allahu Teala'ya kavuşturan en kestirme yol insanların duasını almaktır. Güzel ahlak demek, insanlarla iyi geçinmek, iyilik ederek insanların duasını almak demektir. Evliyanın sohbetinde kalpler rahatlar ve insana uyku basar. Dinin emir ve yasaklarını anlamak başka bir şeydir. Öğrenmek başka şeydir. Mesela kul hakkını öğrenen bir kimse, ben kimin kalbini kırdım, kimin malını aldım diye düşünmekten bir an olsun ayaklarını uzatıp yatamaz buyurur. Fi emanillah efendim.